Şimdi e, başımızda bir bela var. O da MR raporu denen bela. Şimdi bana e, hastalar özellikle internetten ya da e, telefondan vesaire bir MR raporu yollayıp hocam e, bende bu var e, ne yapalım diye soruyorlar. Şimdi e, MR'ınızın raporunda ne olduğu sizde ne olduğunu göstermiyor. Çünkü... Ee, yani insan görüntülemeden ibaret değil. Önemli olan sizin şikayetiniz. Sizin şikayetinizin nelerin yapabileceği ve onları yapabilen şeylerin MR'da bir karşılığı olup olmaması. Yani MR teşhisi bir doğrulama yoludur. MR teşhisi sizin hastalığınız değildir. Bunun altını çiziyorum bakın. MR bir teşhis doğrulama yöntemidir. Ama MR'daki bulgular sizin neyiniz olduğunu göstermez. Bir de şöyle bir durum var MR raporu sorunu. Şimdi MR'ı kim okuyor? Nasıl e, belli işleri yapan doktorlar e, farklılaşmışsa ne bileyim işte e, ortopedide benim branşım var ben diz omuz kalçayla uğraşıyorum bana bel geldiğinde, boyun geldiğinde, çocuk geldiğinde, el ayak geldiğinde ilgili arkadaşlara yolluyorum. Nasıl bu böyleyse aslında radyoloji de dünyada da böyle bir ayrılma var. Yani iskelet sistemi radyoloğu diye bir şey var. Türkiye'de bu var mı? Yok. Şimdi bir radyolog düşünün işte bir beyine bakıyor gidiyor hastanın memesine ultrason yapıyor sonra damarına bakıyor sonra diz emarına, boyun emarına bakıyor. Şimdi onun çok iyi bu konuda uzmanlaşması mümkün değil. Yani hata kesinlikle radyolog da değil. Hele böyle SGK'ya bakan günde 500 tane MR e, yok film vesaire inceleyen insanları düşünün. Onlar ne kadar detaylı bakıyorlar. Onun için eğer bana bir şekilde ulaşıp da hocam e, fikriniz ne dediğinizde bana Allah aşkına raporu filan yollamayın elinize MR görüntünüzü alın bana hocam bir E devletten baksanız demeyin çünkü benim sistemim E devletle uyumlu çalışmıyor siz E devletten indirin ya da en doğrusu nerede çektirdiyseniz oradan bir CD'sini alın onu yola, yollayın, onunla gelin. Çünkü ben kendimin ilgilendiği konularda mükemmel biçimde MR'ı değerlendirebilirim. Sizin şikayetlerinizle birlikte onu üst üste oturtup sizin buyunuz var ya da şuyunuz yok diyebilirim.